Gençler merhabalar. Bugünkü videomuzda boşaltım sistemi organlarını ele alacağız. Bir önceki videomuzda boşaltımın amacı ve atıklarına bakmıştık. Hangi moleküller atılıyor diye incelemiştik. Bu videomuzda ise boşaltım sistemi elemanlarına bakacağız. Bir hatırlatma yapalım. Metabolizma artık, artıkları sonucunda üre, ürik asit, amonyak gibi, kreatin gibi bu moleküllerin dışarıya atılması gerekiyordu. Boşaltım sisteminde ne yapacak? Görev alacaktı bu yapıların atılmasında. İnsanda boşaltım yapısına baktığımızda birinci eleman böbrek yapısı, ikincisi üreter dediğimiz kavram, mesane ve üretra dediğimiz, şu ikisini birbirine karıştırmayın lütfen. Biri iç taraftaki, diğeri dış taraftaki gibi düşünelim. Böbrek filtrasyon işlemi yapıyor ve bu şekilde ne yapacak? Üretere verecek. Üreter de mesane ile koordineyi sağlayacak. Yani taşıyıcı yapı diye düşünelim. Mesanede kısa süreliğine artık bir mi iki mi üç saat mi artık neyse on saat mi uyurken depolama işlemi yapıyor diyelim. Üretrede artık dışarıya son çıkış diyelim. Son nokta, müdür yani. Üretreye baktığımızda gençler bizim e, kaslarımız bulunmakta. İki tip kasımız var burada. İç ve dış tarafta. İç tarafta düz kaslar bulunmakta. Ha bu arada bunu da söyleyeyim. Bu ayrıntı bir bilgi. Önemli. Sadece geyik muhabbeti yapıyorum. İç tarafta bulunan sfinkter kaslar düz kaslar sadece erkeklerde bulunmakta ama dış tarafta bulunan kaslar yani büzücü kaslar, yuvarlak halkasal kaslar, çizgili kaslar. Yani şunu demek istiyorum. Bu çizgili kaslar somatik sinirlerle kontrol edildiği için e, kontrol etme şansım var. Yani idrarı ne yapıyorum? Sıkıştırabiliyorum. Dışarıya çıkmasını engelleyebiliyorum. Erkeklerde üretra kanalından farklı zamanlarda hem idrar atılabilir hem sperm atılabilir ama dişilerde sadece ne atılacak? İdrar şeklinde atılım gerçekleşecek diyelim. Diğer bir yapımız böbrekler gençler. Bu böbreklerde çeşitli görevler bulunmakta tabii ki ama burada kısa bir bilgi verelim. Görevini tamamlamış hormonlar nedir bunlar? Beta H C G yani progesteron dediğimiz hormon olur. Antikorlar, ilaçlar, kanda fazla miktarda bulunan su, iyonlar, sodyum klor tuzları gibi moleküllerin ne olması lazım? Filtre edilerek atılması gerekiyor. Böbrek yapısını ayrıca anlatacağım ama gene şurada bir e, görsel şölen varken anlatmak istiyorum. Böbreğe baktığımızda üç kısımdan oluşuyor. Birincisi korteks kısmıdır gençler. İkincisi <clears throat> öz dediğimiz kısımdır. Medulla dediğimiz kısımdır. Şurada kabuktur Türkçesi. Üçüncüsü de havuzcuk dediğimiz kısımdır gençler. Buraya da pelvis diyoruz. Diğer isimlerine belki karşınıza gelir. Şimdi böbreğin korteks kısmını çizeceğim. Şura. Şu kısım yani. Böbreğin korteks kısmı, kabuk kısmı bura. Öz bölgesi dediğimiz kısım şöyle çizelim.
Daha geniş kapsamlı. Havuzcuk dediğimiz kısım ise zaten görselde gözüküyor. Buralar gençler. Şimdi bizim kabuk kısmında e, ve öz bölgesinde e, medulla kısmında yani böbreğin filtrasyon işlemi yapan, süzülmeye geri emilimi yapan kavramlar, nefron dediğimiz kavramlar bulunmakta. Bu nefronlar böbreğin işlevsel yapısı, yaklaşık olarak bir böbrekte bir milyon civarında bir nefron sayısı bulunmakta. Zaten diğer videolarımızda devamında nefron yapısını anlatacağım. Sadece genel bilgi veriyorum burada. Havuzcuk kısmında artık idrar ne oluyor? Güzel bir şekilde oluşuyor. Artık dokunamıyorum ben idrarın yapısına. Havuzcukta artık idrar oluşmuş, dışarıya atılmayı bekleyecek. Üreter yapısıyla ben ne yapıyorum? Mesaneye gönderiyorum bu idrar yapısını. Devam edelim şimdi böbreğin görevleri. Buraya bir yıldız atalım mı? Bunda soru tarzı vardır. Öncüller şeklinde veya A B C D'li şeklinde soru tarzı gelme ihtimali var. Birincisi görevine idrar oluşturacak. Kandaki metabolik artıkları süzecek veya zararlı molekülleri süzecek. Güzel bir şekilde idrarı oluşturacağım. İkincisi zehirli maddeleri atacağım. Üçüncüsü, bak buna dikkat etmen gerekiyor. Kan pH'ın düzenlenmesinde hidrojen iyonları amonyak kontrolü sağlayarak pH ayarlanmasında etkili. Hidrojen moleküllerini amonyak gibi moleküllerle birleştirerek amonyum dediğimiz N H dört dediğimiz molekülü oluşturuyorum ben. Bu şekilde atabiliyorum. Kandaki ürenin fazlasını atma, bak hepsini değil, dikkat etmen gerekiyor. Böbreğe yüzde yüz oranında üre gelir. yüzde ellisi atılıyor gençler. Hepsi atılmıyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Vücudun su, su ve mineral dengesini koruma. Şöyle bir örnek verelim. E, yetmiş litre bir adamda ortalama işte altı litre bir kan olduğunu düşünelim. Bu yedi litreye çıktığında ben ne yapacağım? Bunu dışarıya atmam lazım fazla suyu. Benim için iyi olmaz. Bunu sağlayacak. Kan plazmasında ozmotik basınç düzenlenmesi, yani yoğunluğun düzenlenmesi, kan yoğunluğunun düzenlenmesi ve ayrıca kan basıncının, atarlarda kan basıncının düzenlenmesinde de etkisi bulunmakta. E, anjiyotensin dediğimiz, renin dediğimiz bazı moleküller var. Anjiyotensin iki hormonu ve renin dediğimiz molekülle e, bizim böbreklerde kan basıncının ayarlanmasında güzel bir etkisi var. Çünkü bu dediğimiz moleküller aldosteron gibi hormonların etkisini sağlıyor. Yani uyarıcı hormon gibi düşünelim. O yüzden de e, kanda basınç ayarlanmasında etkili bir e, yapımızdır böbrek. Buraya dikkat edelim. Yedinci madde çok önemlidir. Uzun süreli açlık durumlarında amino asit gibi moleküller, gliserol gibi molekülleri ben glikoz sentezliyorum. Buna da glikoneogenez diyorum. Genez ismini veriyorum. Bu yapıyla, reaksiyonla ben ne yapacağım? E, açlık durumunda amino asitleri, gliserolleri glikoza çevireceğim gibi düşünelim. Alyuvar üretiminin düzenlenmesine güzel bir hormonu vardır. Eritropoietin dediğimiz hormondur. Bu hormonla biz ne yapacağız? Kemik iliğini, kırmızı kemik iliğini uyararak alyuvar üretimini sağlayacağız gençler. Bu oran değişebilir. Burada not da verdim ama Bazı kitaplarda yüzde doksana on diyor veya seksen beş on beş. Ben seksene yirmi şeklinde bir değer verdim. Yani mantığımız şu: en fazlası bu hormonun böbreklerde üretiliyor, en az karaciğerde üretiliyor. Dikkat etmek gerekiyor. Bakın ne diyor? Sağlıklı bireyde hücrelerde yeterli düzeyde oksijen bulunmaması durumunda, yani ben ne yapıyorum? Yükseklere çıktığımda, bak dikkat et, yükseklere çıktığımda ka-, oksijen molekülünün kısmi basıncı azaldığı için bu hormon uyarılıyor gençler. Böbrek bunu sayıyor sayıyor, diyor ki ya bu arkadaşın, e, dokularında zaten oksijen az geliyor ve bakıyor da alveolar sayısı da yetmiyor. Hadi bakalım ben bir güzel bir bu hormonu salgılayayım da kırmızı kemik iliği uyarılsın diye düşünüyorum gençler. Devam edelim birinci sorumuzla. Örnek sorular, bu kadar bilgi öğrendik, bir de soru patlatalım. Canlılarda çeşitli azot, azotlu boşaltım atıklarının vücuttan atılması sırasında harcanan su ve bu atıkların zehir oranları grafikte verilmiş. Zehir miktarı sarı, turuncumsu, harcanan su ise yeşil şeklinde. Benim üç tane me-, metabolik atığım var. Neydi? Birincisi amonyaktı, ikincisi üreydi, üçüncüsü de ürik asit şeklindeydi. Bu üç tane moleküldü. Amonyak çok zehirliydi, o yüzden çok fazla su miktarı lazımdı. Yani çok su gerekiyordu. Üre de suda çözünmüyordu. Çok az çözünüyor. Çok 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 az çözünüyordu. Bunun atılması için fazla miktarda suya gerek yoktu. Böyle düşünmemiz gerekiyor. Tamam. Zehirli madde miktarına baktığımızda en fazla kimde? Amonyak şeklinde. O zaman zehir oranı en fazla olan bu grafiklerde kim var gençler? A var. O zaman A nedir? Amonyaktır. Gelelim bir aşağısı B gördüğüm kadarıyla B'de ne olacak? Üre olacak. En az zehir olarak baktığımda ürik asit şeklinde değerlendireceğim. Tamam. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Üretim için harcanan A T P miktarı arasındaki ilişki C B A'dır. Amonya üretmek için mi daha fazla enerji harcarım? Ürik asit mi? Ürik asit. Niye? Çünkü amonyağın içerisine bir sürü karbon, hidrojen falan yapıştırarak ürik asit elde edeceğim. O yüzden bayağı bir enerji elde etmem lazım. Çünkü reaksiyon gerçekleştiriyorum. O zaman birinci öncülüm doğru. İkinci öncüle baktığımda insan vücudunda A atığı B ya da C atığına dönüştürebilen bir yapı var. O da karaciğer demiş. Doğrudur. A atığı B ya da C'ye dönüştürebiliyor muyum? Evet. Çünkü insanda üre atılıyor. Doğru. İnsan en fazla atımı üre. Ama yanında amonyak gibi, ürik asit gibi kristallerimiz bulunmakta. Buna dikkat edelim. O yüzden de iki de doğru. üçe geldiğimde insanın kanında en fazla B bulunur. B neydi? Üre. En fazla ne var? B var. Yani üre var. Bu da doğru bir kavram oluyor. O yüzden cevabım Edirne oluyor gençler.
İkinci soru, dikkat etmek gerekiyor. Bunu öncüllü şeklinde sorabilirler. Böbreğin yapısıyla alakalı, yani göreviyle alakalı hangileri doğru değildir denmiş. Amonyağı üreye dönüştüren, bak unutma bunu. Karaciğer arkadaş, karaciğer, karaciğer döngü reaksiyonlarını süper yapar. Vücutta metabolik artıkların seyreltilmesinde, yani zararsız hale döndürülmesinde falan bu tarz molekülleri karaciğer yapıyor. Fabrikaya süper bir fabrika. Amonyağı üreye dönüştüren karaciğer, böbrek değil. O yüzden cevabım Adana. Kandaki fazla suyu atma görevi var mı? Var. Kanın pH'ini ayarlama görevi var mı? Var. Kan hacminin basıncının ayarlanmasına görev alıyor mu? Evet. A D H hormonuyla, aldosteron hormonuyla bu şekilde ne yapacak? Sağlayacak. Alyuvar üretiminde var mı? Var. Eritropoietin dediğimiz hormonla biz ne yapıyoruz gençler? yüzde doksanını böbrekler, yüzde onunu karaciğer veya seksene yirmi artık dengele. Ona göre de e, etkisi var mı? Var. Ha, alyuvar üretimi yapmıyor. Düzenlenmesine göre oluyor. Alyuvar üretimi ayrı gençler. Buna dikkat etmek gerekiyor. Gençler bu videomuzda, yani diğer videomuzda açıkçası ne yapacağız? Boşaltım sisteminde böbreğin yapısını inceleyeceğiz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Böbrek yapısı bizim için önemli. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kolay gelsin.